Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Biliyorum biraz kötü bir açılış oldu. Şimdi açıklayacağım her şeyi. Uzun süredir video çekmiyordum. Bir video fikri geldi aklıma. Benim eski hesabım vardı. Onu çekmek istedim. Böyle. Bu da eski hesabımdayım şu anda. Şimdi arkadaşlar video geçmeden önce kanalıma abone olup videoya like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Şimdi videoya geçelim. Şu an yani bunun hesabımla ilgili hatırladığım hiçbir şey yok. Ama galiba bir iki yıl öncesine ait bu hesap. Şimdi hayvanlarıma bakalım. Hayvanların eşyalarında hiçbir şey yok zaten. Ben hayvanlarımı çok fazla gözlük veya şapka takmayı sevmiyorum zaten. Evet bakın bir tane efsane hayvanım var. O da moda pembesi hayvanıymış. Bunun bende bineği vardı da çalmıştı bir kişi benden takas yaparken. Puk canavarı var. Neon kedi. Böyle. Şimdi kıyafetlerime bakalım. Çok fazla kıyafet satın aldığımı da hatırlamıyorum aslında. Ama bu kombini ben yaptığımdan emin değilim yani. Yüzlerim böyle yani çok bir şey yok. Hatta hiçbir şey yok. Bu ne? Neyse. Zırhımda bu var. Yani zırhımı aldığımı hatırlıyorum. Saç olarak da hiçbir şeyim yok. Sadece bedava verilenlerden var. Parayla hiçbir şey olmamış. Hiçbir şeyim yok. Şapkaya bak. Ya öf, şapka demişim, taç yani onun gibi. Şimdi o zaman böyle güzel bir karakter yapmayı deneyelim ama bedava olanlardan yapacağım çünkü para harcamak istemiyorum. Yani harcayabilirim aslında. Bu nasıl bir saç ya? Neyse. Harcayabilirim eski hesabım ama düşünmüyorum para harcamayı. O yüzden buradan devam edeceğim. Şunu seçeyim. Saç kahverengiymiş. Kış geldi yani şunu giyelim. Kış geldi de pantolonum yok. Şunu giyeyim. Olmadı ama neyse. Ayakkabı bunu mu giysem, yok çok uyumsuz oldu.
Ayakkabı çok güzelmiş. Bunu kendi hesabımda da alayım ben, bu ayakkabı çok güzelmiş. Ne şunu yapalım. Gözlük yok. Bu bayağı eskiden galiba. <clears throat> Bir tane daha bir hesabım vardı. Onu e-postan falan hatırlamıyorum. <clears throat> Yani çok da güzel olmadı ama güzel yani. Çok da güzel değil. Şimdi bir bakalım. Değiştirebilir miyim? Değersiz hayvanlarımı. <clears throat> Değerli hayvanlara çevirmeye çalışacağım. Açıl. Ya Trix zaten hiçbir şey vermez de. Ama bende nadir var. Burada 27 elmasım varmış. Öbür hesabım daha zengin. Kara panter belki verir. <clears throat> Neon kediye. Yani efsanevi bir hayvan almaya çalışacağım şu neon kediyle veya başka bir şeyle. Hı. Evet tamam, artık hayvan çıkar bence. Ben çıkartayım. Yok. Bu. Onaylayayım. Verir mi? Vermedi ya. Vereceğini düşünmemiştim zaten. Verebilirdi ama. Benim nadirim var. Sen deminden beri nadir isteyip dur. Ya versen mi ki? Yani binek ya. Nadir zaten. Ama şimdi ben bunu veremem. Destansı ne alaka ya? Ne yazıyor bakalım. Galaxy bende yok ya. Bende yok. Bu eski hesabım ya. Yok. Allah Allah.
Yeni şey yaptı ya, tövbe estağfurullah. Teknolojik mantikor. İstiyorum. Bunu. Tam olarak bunu istiyorum. Yok.
Bak o ne?
Corgi köpeği alabilir miyiz?
Hı?
Sana demedim.
Ne oldu?
Sana demedim. Direkt. Direkt reddetti ya, çıldırdım. Ha, biz bunu az önce takas etmiştik gerçi değil mi ya? Unuttum. Ha yok, bunu etmemiştik, pardon. Ne? Yok. Allah'ım kimse hiçbir şey vermiyor. Olur. Alırım. Vermeyecek mi? Verdi. <clears throat> Yani şu an vermem doğru muydu bilmiyorum ama bence değerli yani. Hani herkeste bulunmadığı için. Bir an vermedi diye çok korktum. Çok güzel. Belki buna daha değerli bir pet alabilirim yani. Messi. Messi. Solar Gri Sultan mı daha güzel, bu mu güzel ya? Neyse benimki güzel. Oha çok güzel. Yamato pembesi aslında çok da değerli bir pet değil bence. Ne versem? Ya ne versem? Şuna bakalım. Olur. Alırım. Ya ben de yok ya. Şunu alalım. Bakalım ne çıkacak. Ya inşallah bilet çıkmaz. Çünkü öbür hesabıma çıkmazsa bu hesaba geçeceğim herhalde. Çıkmadı. Tamam güzel. Bakalım bir. Bu arada ben şundan aldım da bu ne işe yarıyor bilenler yoruma yazsın ya. Bunun 20 olandan aldım zaten. Sadık dost yuvası diyor ama hiçbir şey gelmedi. Bunu yapabilir miyiz? Bu arada ben bu 3 günlük ücretsiz yemeği falan yapamıyorum.
27 elmasım var. Harcasam mı? Harcayayım. 2 elmasım kaldı. <laughs> Oha, bunlar da varmış. Ya fark etmedim. Neyse. Çok fakirim. Evet. Ne alabilirim? Benim bir tane daha bir şeyim vardı da onu hatırlamıyorum ya. Bir tane daha bir şeyim. Unuttum. Hesabım vardı. Ama da e-postamı hatırlamıyorum. Aa, bu mu gelmiş? Maalesef fakirlik. Çok pahalı bunlar.
Abla.
Ver. Kardeşim yanımda bu arada. <clears throat> Ya şuna yani ben 250 elmas vermem aslında. <coughs> Ama bu da paralıya düşmüş. Paralı olmuş. 100 elmas yok. 160 elmastı. 2500 alalım. Bu yiyecek mi bunlar yoksa eşya gibi bir şey mi? Yine aynısı çıktı. Onları bu arada merak etme. Yiyecek mi acaba? Bunun kurabiye mi acaba ya? Ya bu arada canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Ama bir türlü o cesaret toplayamıyorum ya nedense. <clears throat> Nehir'e söylüyordum aç aç diye ama öyle değilmiş. <clears throat> Bunu <coughs> şans bilgisine bakalım. <clears throat> Of, sesim değiş. Bir dakika. Geldim. Elmas ustası. Elmas harcadım, elmas ustası geldi. Ha. Oo. Takas edemiyorum. Takas edemiyorum. Ha. Ay ben bu yüzüğü sevmiyorum ya. Nasıl kullanıyorum bunu? Bozayı yok. Bende yok. Bende yok ya. Ben fakir hesabım Allah'ım ya. Bende yok.
Tövbe estağfurullah ya. Büyüleyici karga verir misin? Neyse. Ha. Öf, vermiyor hiçbir şey. Bak şimdi bir şey yapacağım. Aha, istek attı. İlk önce sen ver kardeşim. Ben bir şey... Gel gel, bende var. Aa, öyle olmaması lazım. Çünkü küçüleceğim. Neredesin? Bakın. Daha da küçülebilirim aslında. Bunu da yapamadım. Bakın iyice küçüldüm. Ama burada gidince şimdi değişiyor. Şimdi bir şeye bakalım. Öbür hesabımı bir açmayı deneyeceğim ben ya. Çok fazla uzatmayalım. Bugünkü videomun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Tekrardan bir hatırlatma yapayım dedim. Bu kadardı videom. Görüşmek üzere.